Ev kuşuna hoş geldiniz efendim Bugün çok yakın arkadaşım Çok sevdiğim insan Aydın'ın evine gidiyoruz Kuşum Aydın'a yol Evi yepis yeni Yeni taşını daha ben de ilk defa göreceğim Yemin ediyorum ben diğer evine daha çok giderdim Eve geri gidiyorum diye Bak ayakkabılarım da yeni Ona göre ilk defa giyiyorum Yakışmış evrim güle güle kullan Ayağında paralansın da Bu durumun kuşum Aydın'la nasıl bir bağlantısı var Onu anlayamadık Aydın'cım izlerken lütfen öyle şey yapmayalım Ayakkabıyla gelip at Tizdir çünkü kendisi Yeni eve yeni ayakkabı. Şık mı ayakkabım? Beğendin mi? Beğendik ve de mesajı aldık Evrim. Anlaşılan bu ayakkabılar Kuşum Aydın'ın yeni evine özel. Ama bir daha giymeyeceğim. Bu ilk ve son olacak. Aydın için özel. O zaman ne yapıyoruz? Hemen yola revan oluyoruz. Evet, Evrim Akın'la Ev Kuşu başlasın. la la la. la. Merhaba. Şunu alıp kaçalım bisikleti. Özey, sen de pek bisiklet çalası yoktu. Bunda var mesela. Sen böyle daha yürüyüş adamı gibisin. Doğru mu? Sen de böyle motor, bisiklet. Doğru. İsabetli kişisel analizlerinin hastasıyız evrim. 10 parmağında 10 marifet kısım ve Haydi şimdi istikametimiz asansör. Marş marş. İlla o eve sokacaksınız beni. Üçümüz sığarız. Bence sığarız. Gel bir bak. Ben buyurayım. 12 Tem meu dia de nascimento, Saat kaç? E ee, Ankara'da oturunca böyle hadi oluyor. Hadi canım hadi. Hoş geldin. <laughs> Ay Çok <laughs> özledim <özürüm gülüyor> seni. <laughs> ben evime vakit gece gelinir. Ankara'da canım. oturuyorsun ben ne, ne yapayım? Hangi Ankara? Ankara'ya 15 dakika kaldı. Biraz sonra anne annemi görmeye gideceğim. Tamam yap sen de gidip Kırıkkale'de oturmasaydın hadi. <laughs> Hoş geldin. Hello. Ay inanmıyorum. ben geldim. <laughs> Gel. Kim o? Kilimci Memo. <laughs> ay, ay aşkım herhalde kime ay, ay. doğdu senindir şık geleceğim bak Ama bak, ay bu seni, ne şıklık seni ya. Seni böyle karşılayayım Hastayım dedim. Hastayım sana aşkım. Kurban oldum. Canım arkadaşım. Oy, oy oy. Hayırlı oğlum olsun benim. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne şıklık ya. Ben ilk defa bu kadar şık giyiyorum. Ay aşkım senin güzel, dedim. Ya. Ben bak bu ayakkabıları aşağıda söyledim. İlk defa senin için biliyorum. Ev Ay, yeni kurban ya olayım. yeni ayakkabı. Hoş geldin gel. Lay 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 lay. Evrim'in kanatlanarak Kuşum Aydın'ın evine konduğu bu cıvıl cıvıl karşılamanın ardından sıra daha sonramız var.